Bu seferin aslında temelde üç amacı vardı. Birincisi iklim değişikliği. Ege Denizi bildiğiniz gibi iklim krizinin en sıcak noktalarından biri artık. Türkiye'nin diğer denizlerine paralel bir şekilde Ege Denizi'nde de su sıcaklığı 0,4 ile 1,4 santigrat derece arasında artmakta. Bu suyun artışı başka şeyleri de beraberinde getiriyor tabii. Özellikle yabancı türler, sıcak suyu seven yabancı türler artık Ege'de gözlenmeye başladı. Su sıcaklığı artışı buharlaşmaya sebep oluyor. Buharlaşma da yüzey suyu tuzluluğunu artırıyor. İkinci olarak da körfezlerle Ege Denizi arasındaki etkileşim. Ege Denizi'nde körfezlerin etkileşim bulunduğu açık deniz olan Ege Denizi'nde oluşan herhangi bir iklimsel değişim direkt olarak körfezleri etkilemekte. Çünkü su alışverişi olmakta, körfezleri besleyen, nefes almasını sağlayan temiz su Ege Denizi'nden gelmekte. Dolayısıyla açık denizinde oluşan değişiklikler körfezlerimizi de etkilemekte. Üçüncü ve son olarak yoğun su oluşumu. Ege Denizi yoğun su oluşturan bir deniz. Konumu ve koşullar gereği diyeyim. Burada oluşan yoğun sular aslında Akdeniz'in içlerine derin su olarak akıyorlar ve oluşum yerinden daha uzak mesafeleri etkiliyor. Dolayısıyla bu suyun zamanı, ne kadar oluştuğu, nerede oluştuğu ve nasıl dağıldığı çok önemli. Bu seferimizde bunlara da ışık tutacak bilgiler topladık.
Burada bir deniz tahmin sistemi oluşturmak istiyoruz. Hani hava tahmin sistemlerine benzer olarak deniz koşullarını tahmin eden bir sistem geliştirmek istiyoruz. Bu sistem deniz koşullarını, bundan kasıt sıcaklık, tuzluluk, sirkülasyon, dalga yüksekliği gibi her gün önümüzdeki 5 gün için tahmin edecek.